Halil'in Mutfağı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ezogelin çorbası yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: bir çay bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı bulgur, bir adet doğranmış soğan, iki yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı nane ve yarım çay bardağı da zeytinyağı. Benim kullandığım çay bardağı bu şekilde, ölçüyü buna göre yapabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ocağımızı yakıyoruz. İçine yağımızı koyuyoruz. Ve ardından bir adet doğranmış soğanı şu şekilde tencereye koyuyoruz. Ve soğanı böyle pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımız pembeleşti. Daha sonra sırasıyla salçamızı, kırmızı mercimeğimizi, pirinci ve ardından ardından bulgurumuzu içine koyup güzelce karıştırıyoruz. Ee, yaklaşık on dakika boyunca bu şekilde kısık ateşte bunu pişiriyoruz ve altını tutmaması için şöyle az içine arada bir su ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir on dakikada bu malzemelerimizi kavuruyoruz. Şimdi bunun içine bir buçuk litre suyumuzu ekliyoruz. Ve kapağını kapatıp yaklaşık şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatıp yaklaşık bir yarım saat kırk dakika boyunca pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi çorbamız pişti. İçine şöyle bir yemek kaşığı naneyi sıcakken atıp iyice şöyle karıştırıyoruz. Bu iyice böyle her tarafına homojen bir şekilde dağılıncaya kadar karıştırıyoruz. Ve çorbamız hazır. Daha sonradan kapağını da şöyle kapayıp dinlenmesi için bir kenara koyuyoruz. Şimdiden afiyet olsun.